Vincent van Gogh. Batı dünyası sanat tarihinin en tanınmış, en etkili şahsiyetlerinden biridir. 10 yıldan biraz fazla bir süre içerisinde aralarında 860 yağlı boya tablonun da olduğu 2100 kadar resim ve çizim çalışması üretti. Ve bunların çoğu yaşamının son 2 yılında yapıldı. Bunların arasında manzaralar, natürmortlar, portreler, otoportreler bulunmaktadır. Ve modern sanatın temelleri sayılan cüretkar renkler ile canlı, fevri, ifade dolu fırça darbeleriyle ayırt edilirler. Üst orta sınıf bir aileye doğan Van Gogh, çocukken ciddi, sessiz, saygılıydı. Ve resim de yapmaktaydı. Gençliğinde sanat simsarı olarak çalışmıştı. Ancak Londra'ya döndükten sonra bunalıma girdi. Dine döndükten sonra Belçika'nın güneyinde Protestan misyoner olarak çalıştı. Sağlığı bozulup yalnızlık içinde yaşadıktan sonra ebeveynlerinin yanına döndü. 1881 yılında resim yapmaya tekrar başladı. Küçük kardeşi Theo tarafından maddi olarak da desteklendi. İkisi yıllarca mektupla yazıştılar. Çoğunlukla natürmortlar ve çalışan köylülerin tasvirlerinden oluşan ilk çalışmalarında daha sonraki eserlerinin ayırt edici niteliği olan canlı renkler görülmez. 1886 yılında taşındığı Paris'te izlenimci hassasiyete karşı tepki gösteren ve aralarında Paul Gauguin'in de bulunduğu avantgard üyeleriyle tanıştı. Çalışmaları geliştikçe natürmortlara ve yerel manzaralara yeni bir yaklaşım getirdi. Resimlerinde daha parlak renkler kullanmaya başladı ve daha sonra 1888'de Fransa'nın güneyinde kaldığı Arles'te ustalaşacağı kendine özgü bir üslup geliştirdi. Bu dönemde zeytin ağaçları, selviler, buğday tarlaları ve ayçiçekleri de tuvallerine konu olmaya başladı. Yaşadığı sürede başarısız olan Van Gogh'a deli gözüyle bakılıyordu. İntiharından sonra şöhret kazanan ressam, halkın imgeleminde tipik yanlış anlaşılmış dahi, çılgınlık ve yaratıcılığın bir arada olduğu söylemlerini gösteren bir ressam olarak yer almıştır. Resim üslubunun öğeleri, Fovistler ve Alman dışavurumcuları tarafından kullanılmaya başladıktan sonra 20. yüzyılın başlarında ünü artmaya başlamıştır. Sonraki yıllar boyunca çok yaygın bir eleştirel, ticari, popüler bir başarı yakalayan Van Gogh, sorunlu kişiliğinin, romantik azap çeken sanatçı idealinin simgelediği önemli ama hüzünlü bir ressam olarak hatırlanmaktadır.